Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İran'ın son günlerde Türklerin yaşadığı bölgelere baskıyı arttırması ve Azerbaycan aleyhine faaliyetler yürütmesine Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in dün sert tepki göstermesi sonrası Bakü T V'de Tahran yönetimini kızdıracak ifadeler kullanıldı. Azerbaycan'da faaliyet gösteren Bakü T V'de haber spikeri Tebriz şiirini okuyarak, "Geri dönmez daha ok çıkmışsa yayından bu taraf birleşmek ister, Araz'ın otayı ile. Ruhuna sarıl Tebriz balası, can verdiğin o toprak bir gün Türk'ün olası, andımız vatandı yurdumuz Turan olsun" ifadelerini kullandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türk Devletleri Teşkilatı üyesi ülkelerin dışında yaşayan Türk soyluların hak, güvenlik ve milli kimliklerinin korunması, asimile olmamaları gibi konulara artık teşkilat bünyesinde önem verilmesinin zamanının geldiğini söyledi. Aliyev, Azerbaycan, yurt dışında yaşayan Azerbaycanlıların hak ve özgürlüklerinin, güvenliklerinin sağlanmasına özel önem vermektedir, diyerek İran'a açık mesaj verdi. Ayrıca biz, kaderin hükmüyle Azerbaycan'dan ayrı düşen soydaşlarımızın dilimizi, kültürümüzü, geleneklerimizi korumaları, tarihi vatanlarıyla bağlarını hiçbir zaman koparmamaları için çabalarımızı sürdüreceğiz, ifadelerini kullandı. Aliyev, Türk dünyasının iki yüz milyondan fazla insanın yaşadığı geniş coğrafyayı kapsadığını, büyük ekonomik potansiyele, enerji kaynaklarına, ulaşım hatlarına ve çağdaş askeri olanaklara sahip olduğunu vurguladı. Türk dünyasının büyük bir aile olduğuna işaret eden Aliyev, birbirimizin ulusal çıkarları göz önünde bulundurularak bundan sonra da karşılıklı destek ve dayanışma sergilemeliyiz. Siyasi, ekonomik, ticari, kültürel, ulaştırma, enerji, dijital transformasyon, tarım ve turizm alanlarının yanı sıra güvenlik, savunma ve savunma sanayi gibi alanlarda da işbirliğimizi etkinleştirmeliyiz, diye konuştu. Aliyev, Türk dünyasının sadece bağımsız Türk devletlerinden oluşmadığının altını çizerek şöyle devam etti. Türk dünyasının coğrafi sınırları daha geniştir. T D T üyesi ülkelerin dışında yaşayan soydaşlarımızın hak, güvenlik ve milli kimliklerinin korunması, asimile olmamaları gibi konularına artık teşkilatımız bünyesinde her zaman önem verilmesinin zamanının geldiğini düşünüyorum. Aliyev, genç neslin yaşadıkları ülkelerde kendi ana dillerinde eğitim alma olanakları olmalıdır. Maalesef Azerbaycan sınırları dışında yaşayan kırk milyon Azerbaycanlının büyük çoğunluğu bu olanaklardan yoksundur, dedi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.